Hello.
Hello.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani
Doğduğun ilçeyi 3 kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Bir de Johnny Sins vardı galiba.
Sana Murat'ın selam var. Hangi Murat? İkinci Abdülmuttalip.
Ölürsem kabrime gelme istemem, istemem Allah, istemem. Acıyı
Gençlik işte böyle abi. Tamam gelmeyeceğim kardeşim. Sana söz veriyorum, ölürsen kabrine gelmeyeceğim.
İstemem Allah, istemem.
Sana söz veriyorum, gelmeyeceğim. Gelirsem adam değilim, gelmeyeceğim.
Efendim bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım.
Kaça gidiyoruz?
Lise 1'e geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak. Başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar?
Adana.
Neden?
01C.
En son hangi şehir açar?
Düzce.
Neden?
81 plaka.
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Adolf Hitler. Ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığım bilgisi var bende.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle yık oğlum, yık lan.
Bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Elti kimdir? Elti babamın görümcesi.